Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir magnolia tatlısı tarifi paylaşacağım. Bu tatlı yiyenlerden gerçekten tam not alıyor. Üstelik içerisinde tereyağı ve yumurta sarısı yok. Malzeme listesini buraya iliştiriyorum. Dilerseniz buradan bakarak uygulayabilirsiniz. O halde şimdi yapım aşamalarına geçelim. 1 litre sütü tencereye boşaltıyorum. Ardından 1 su bardağına yakın şekeri ilave ediyorum. Daha sonra 3 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı nişastayı içerisine ekleyerek homojen olana dek karıştırıyorum ve ocağın altını yakıyorum. Ara ara karıştırarak koyulaşana dek pişiriyorum ve altını kapattıktan sonra içerisine 2 paket vanilyayı ilave ederek tekrar karışımı homojen hale getiriyorum. Ben karışımımı başka bir tencereye aktardım. Bu şekilde daha çabuk soğumasını sağladım. Tamamen soğuduktan sonra içerisine 1 paket kremayı ya da 1 paket krem şantiyi ekleyerek yüksek devirli mikserde karışımım pürüzsüz hale gelene dek çırpıyorum. Evet, ipeksi ve akışkan bir kreması var. Şimdi diğer malzemeleri geçiyorum. 2 paket eti burçak bisküvi rondoda çektikten sonra yıkamış olduğum çileklerimi bu şekilde dilimler haline getiriyorum. Dilerseniz muz da kullanabilirsiniz. İkisinin de tadı çok güzel oluyor gerçekten. Daha sonra bisküvilerimi tatlıyı yapacak olduğum kaplara ikişer kaşık olarak yerleştiriyorum ve eşit yayılmalarını sağladıktan sonra çileklerimi bu şekilde ya da isterseniz daha sık da dizebilirsiniz. Yerleştiriyorum ve üzerine 2 yemek kaşığı kremayı güzelce yayıyorum. Aralarına kenarlarını kesmiş olduğum çileklerden koyuyorum. Gerçekten bu şekilde daha yoğun bir çilek tadı elde ediyorum. Ve üstlerine yine ikişer kaşık bisküviyle kapladıktan sonra bastırıyorum. Bisküvilerimi koyup yerleştirdikten sonra, yaydıktan sonra daha doğrusu tekrar bir kat daha krema koyup dikkatlice üzerlerine yayıyorum. Ve tekrar en son kremanın üzerine 1-2 kaşık daha bisküvi koyup güzelce üzerine düzleştiriyorum. Kaşıkla düzeltiyorum. Ve şöyle hafifçe vuruyorum ki eşit miktarda dağılsınlar. Ve en son üst kısmını süslemeye geldi sıra. Ben birer adet çilek kullandım. Üstlerine yenilebilir gıda tozu olan gold renginde boyayla çilekleri hafif bir şekilde boyadım. Ve küçük küçük satılan eti burçak bisküvilerden yanlarına yerleştirerek biraz da Antep fıstığı serperek tatlımı tamamladım. Biraz krema artmıştı. Onunla da muzlu yaptım. O da gerçekten çok lezzetli ve hafif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyenler gerçekten tarifini soruyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her bir gününüzün tatlı tadında geçmesini diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.